Herkese merhaba. Uzun bir süre yanınızda değildim arkadaşlar bu depremlerden dolayı. Herkese Allah gani gani rahmet eylesin. Allah bütün vatan evlatlarını korusun. Allah herkese yardım etsin. Allah yardımcıları olsun inşallah. Zor durumlardan geçtik. Dizilere, yarışmalara ara verdiler. Ben YouTube'a giremedim depremlerden dolayı. Üzgündüm yani. Gerçekten üzgündüm. Neye uğradığımı şaşırdım gerçekten depremlerden ötürü. Allah herkese yardım etsin, yardımcılar olsun. Allah bütün vatan evlatlarını korusun inşallah. Dediğim gibi Allah ne diyeceğim şaşırdım. Allah gani gani rahmet eylesin. Bütün vatan evlatlarını korusun. Enkaz altındakiler inşallah tez zamanda kurtulsun. Bundan ötürü arkadaşlar, Cuma günü yeni video YouTube'da olacak inşallah. Yeni video YouTube'da Cuma günü. <laughs> Bakalım neler olacak Cuma günü. Cuma günü görüşmek üzere.